Abone olmadan bizleri izleyen arkadaşlar iki saniyesini ayırıp abone olurlarsa çok seviniriz.
Evet arkadaşlar, Luna Coin'e Lunce'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önemli iki gelişme var. Bunların en önemlisi yeni bir oylama geleceği yönünde arkadaşlar. bir nokta iki yakım oylaması bildiğiniz üzere yüzde altmış altı oranında oylamadan evet olarak geçmişti ve bir nokta iki yakım vergisi yedi gün içerisinde borsalara entegre edilmesi öngörülüyordu arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yeni haberimiz var. Sizlere bir nokta sekiz yakım vergisi projesi sunuldu. Topluluk tarafından, doğrulayıcı, doğrulayıcılar tarafından Luna ekibine. Bununla ilgili detayları şöyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, Danny alt tire Defi adlı bir doğrulayıcı artık kullanıcı ya da e, Luna kullanıcısı şöyle bir topluluğa öneride bulunuyor. Metin önerisi dört bin üç yüz şu anda yayında. Yanık yüzdesini yüzde bir nokta ikiden bir nokta sekize çıkartmayı önermektedir diyor. Ee, burada da bir link bırakmış. Linke tıkladığımız zamansa bizi bununla ilgili detayların olduğu sayfaya yönlendiriyor. Yine bu Terra State'in sayfasını Telegram grubumda bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu haberin detayları için şurada da bir görselden bahsetmiş zaten. Şu anda oylamaya sunduğunu ve yüzde bir nokta ikilik yakım vergisinin yüzde bir nokta sekize çekilmesi gerektiğini söyleyen bir oylama bu arkadaşlar. Tabii ki de yüzde bir nokta iki bile iyiyken yüzde bir nokta sekiz gerçekten de çok iyi bir rakam dostlarım. Eğer bu e, oylamadan evet oyuyla geçerse yüzde bir nokta sekiz bile olabilir bu yakım oy, entegre oylaması e, projesi. Öte yandan şöyle de bir e, Terra Rebels'ın tweet'i var dostlarım. Terra Station artık güncellendi ve sevilen Lunce stake etmeye hazır diyor. Terra Rebels tabii ki de e, gün saymaya devam ediyor. Geri sayıma devam ediyor diyebiliriz. Bildiğiniz üzere yedi gün kaldı arkadaşlar. yirmi altı Ağustos'a yirmi altı Ağustos'ta stake ve e, bir nokta iki entegre işlemleri borsalara uygulanacak. E, Terra Rebels da bunu sabırsızlıkla bekliyor diyebiliriz. Burada da Terra Rebels'ı yenilediklerini, güncellediklerini ve staking için hazır olduklarını söylemişler. Tabii ki de biz bu noktada önemli olan, bizim için önemli olan bir nokta sekiz yakım vergisi. Gerçekten de e, eğer onaylanırsa çok etkili bir proje olacağını düşünüyorum Luna tarafından. Detaylar için tabii ki de Telegram grubuma gelerek detayları e, öğrenebilirsiniz. Site, sitelerin linklerine ulaşabilirsiniz dostlarım. Ee, yine gün içerisinde Luna Lunce tarafında gelişmeler oldukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Abone olup bildirimleri açarak anlık olarak ilk siz faydalanabilirsiniz. Ayrıca Telegram grubumuza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.